Evet dostlar. Evet arkadaşlar. Gökçeada yolculuğumuz yavaş yavaş başlıyor. Feribotla gidiyorsunuz Gökçeada'ya. Yaklaşık bir saat on beş dakika, bir saat yirmi dakika falan sürüyor. Gördüğünüz gibi arabalar çift şeritte yerlerini alıyorlar. Sol taraftakiler normal biletli olanlar ve öbür hemen yanındaki olanlar da online üzere alanlar. Online üzere aldığınız zaman fazla beklemiyorsunuz. Normal biletinizi aldınız mı biraz fazla beklemek zorunda kalıyorsunuz. Tavsiye ederim online alın, fazla beklemeyin. Buraya gitmek istediğiniz zaman Kabatepe iskelesine gelmeniz lazım. Yol ayrımından Kabatepe diye takip ediyorsunuz ve Kabatepe iskelesine doğru ilerliyorsunuz. Hemen yanında da gördüğünüz plajları var. Kabatepe'nin kendine ait tesisleri ve plajları arka tarafta bulunmakta. Plajları da çok güzel. Şimdi gezimiz başlıyor. Hadi bakalım. Dostlar, yavaş yavaş Gökçeada'ya yaklaşıyoruz. on beş dakika falan sonra karaya adımımızı atacağız. Oradan da güzel güzel sürprizlerimiz olacak sizlere. Gökçeada hakkında sizlere bazı bilgiler vereceğim. Gezelim, görelim, Haldun'la gezelime devam ediyoruz.
Şu an bulunduğum yer Ege Denizi'nde bulunan Türkiye'nin en büyük adalarından birinde olan antik çağlarda Osmanlı döneminde bu adanın adı Piri Reis'in Kitabı Bahriye kitabında adı geçen İmroz'dayım. Bu ada yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yılından itibaren bugünkü ismi olan Gökçe Ada ile anılmaktadır. Antik çağlardan bahsetmek istersek Homeros'un İlyada destanı olan meşhur olan deniz tanrısı Poseidon'un adası burası. Milattan önce bin iki yüzlü yıllarda Troya Savaşı'na konu olan yer burası. Yılın büyük bir bölümü yani üç yüz günü rüzgarlı bir ada burası. Coğrafi yapısıyla dolayısıyla diğer adalardan çok ama çok farklı. Adaya hakim olan rüzgar yönü kuzeydoğu yani Poyraz. Böyle olunca su sörfü yapmak isteyenler için ideal yer burası. Bu ada volkanik kütlelerden oluşmuş. Adanın en yüksek tepesi altı yüz yetmiş üç metre. Bu adaya her zaman gelebilirsiniz. Ama en güzel zamanı Haziran ve Eylül arası. O zaman tabii buralar daha güzel oluyor. Şimdi bizim Eylül'de olduğumuz gibi. Geldiğiniz zaman da arabalarınızı buraya park edebiliyorsunuz. Bariyer kapalı demiştim. Ee, bariyer kapalı. Belli saatlerde kapalı. Sırf burada yaşayanlar için açıyorlar o kapıları. Onlar girebiliyor. Başkaları, ziyaretçiler giremiyor. Arabalarını buraya ya da aşağı tarafı park ediyorlar. Ondan sonra buradan patika yollardan yukarı doğru köye doğru ilerliyorlar. Böyle köye doğru ilerliyorlar. Biraz daha sizlerle adanın köylerini gezelim. Ada on tane köyden oluşuyor arkadaşlar. Adanın en popüler köylerinden bir tanesi de Zeytinli Köyü. Yani burası. Diğer köyler çok boş. Hayalet köyler diyebiliriz bunlara. Yani terk edilmiş. Yani yüzde yüz hepsi boş değil ama genellikle çoğu boş. En popüler olan da Zeytinli Köyü. Adanın yerleşimi daha çok adanın kuzeydoğu ve güneydoğu batısına toplanmış. Rum köylerinin geçmişi çok eskiye dayanıyor burada. Türk köyleri ise bin dokuz yüz altmıştan yani bin dokuz yüz altmıştan itibaren kurulmuş. Daha yeni. Buraları daha önceleri Romalıların ellerine geçmiş. Romalılar ikiye ayrılınca Doğu Roma, Batı Roma olarak Bizanslıların egemenliği altında kalıyor. Ne zamana kadar? Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç İstanbul'u fethettiği zaman. Sonra da bin dört yüz elli beşte de Osmanlı topraklarına ilave ediliyor burası. Yani Osmanlı topraklarına katılıyor.
Daha sonraları ise Balkan Savaşları'nda bin dokuz yüz on iki yıllarında Yunanlar tarafından işgal ediliyor burası. Adalar üzerinde Yunan egemenliği bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar sürüyor. Lozan Anlaşması'yla Gökçe Ada ve Bozcaada tekrar bizim oluyor. Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında. Yani Lozan Anlaşması'yla köye yine sahip oluyoruz. Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Dostlar, biraz da köy hakkında bilgi edinelim. Köyde yaşam nasıl? Kaç hane? Neyi meşhur? Biraz da ondan, onlardan bahsetmek istiyorum. Bu köyde zamanında en sosyal yerleşim yerlerinden biriymiş. Şimdi de çok sayıda kahveler, restoranlar yer almakta. Arka tarafta restoranlar, dibek kahvesi vesaire. Görüyorsunuz restoranları, oteller. Adanın en eski kilisesi Agios Georgios Kilisesi bu köyde. Dünyadaki üç yüz milyon Ortodoks Kilisyan ruhani lideri olan bir, birinci Bartolomaios bu köyde doğmuş. Doğduğu köyü her sene ziyarete geliyormuş. Buyurun.
Dinler, dinlerdik biz de sizden. Şöyle arkada dururduk, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Buraya Bartolomaios ne demiştik? Her sene geliyor. Ama geldiği zamanlarda belli belirli bir tarih. Şunu da söyleyeyim neden? on beş Ağustos Meryem Ana'nın ölüm yıldönümü olduğu için Bartolomaios özellikle o gün geliyor buraya. Ve o gün de burası bayağı kalabalık oluyor ki bazen zorlanıyorsunuz adım atmaya diyebilirim. Bu köye geldiğinizde Madame Mirak'ın meşhur dibek kahvesini, sakızlı muhallebisini yemeden gitmeyin. Dibek kahvesinin doğduğu yer burası. Onunla ünlü.
Ve daha
Lokumumuzu da yedik. Kahvemizi de içiyoruz.
ama şey yumuşak kıvam olarak çok ikisi de yumuşak.
Kahve güzel.
Afiyet olsun.
Lokum harikulade. Biraz yorgunluğumuza geçirelim. Sonra yavaş yavaş anlatmaya devam edelim. Hadi. Evet. Adanın en ünlü plajlarından bir tanesi Aydıncık plajı. bin iki yüz metreye sahip, altın gibi kuma sahip. Adalarda en çok sevilen plajlardan bir tanesi arkadaşlar. Aydıncık plajı. Buraya gelip Güzel denizin tadını çıkartabilirsiniz. Buralarda da konaklama yerleri bulabilirsiniz. Sabah akşam restoranlar mevcut. Kamp yapmak mev- mümkün. Sörf yapmak isteyenler de sörf hocalarından özel ders alabilirler. Biraz şu Tuz Gölü'nden bahsedelim. Gölün derinliği bir metre. Genişliği arkadaşlar bir kilometredir. Bu göle akan bir ırmak, bir dere yok. Den, e, göl yalnız yağmur suyuyla doluyor. Ve ondan sonra da zaman geçtikçe buharlaşıyor, kuruyor. Ve üstü bir beyaz perdeye bölüşüyor. Anlayacağınız kar gibi oluyor. Bembeyaz kar gibi. Yapılan analizlerde gölde bol, bol miktarda kükürte rastlanmış. Yazın böyle tuz tabakası oluyor. Sonbaharda da yağmurlarla geri doluyor burası. seksen çeşit kuşlar değişik türde mevcut. Tabi buna flamingolar da dahil. Bu gölün arkadaşlar cilde iyi geldiği söyleniyor. Çamur, e, çamur banyosu da yapılıyor burada. Gölde çıkan siyah çamur bazı hastalıklara, romatizmaya, sedef, cilt hastalıklarına çok iyi geldiği söyleniyor. Aman aman dostlar. Vallahi ben bir girdim. Şimdi normal kıyafetteyim. Terliklerle yürüdüm. Terliğin altı komple beton oldu neredeyse. Yani çamurlardan bayağı bir çamur. Çıkarması da bayağı güç. Vallahi diyorlar ya çamur banyosu. Ben bana sorarsanız ben yapmam. Terlikten zor çıkartıp ayaklarımdan zor çık- çıkardım o çamurları. E bir de düşünüyorum çamur banyosunu yaptın. Arkadaş belki bir haftada zor çıkartırsın <laughs> üzerinden o çamurları. Öyle bana sorarsanız herkes yine kendisi bilir. İsteyen çamur banyosunu yapar, isteyen yapmaz. Ya da bir şey söyleyecek değilim bu konuda.